Cem.
Ne?
Benim artık gitmem lazım.
Ceren, benim de gitmem lazım.
Aa, bu kadar erken mi?
Maalesef evdekiler beni bekliyorlar.
Bizimkiler de. Tuğçe, bir saniye gelir misin? Konuştuklarımızı unutma, tamam mı?
Unutma.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Çilek, Kerem'le Tuğçe gidiyor.
İyi tatiller.
Bodrum'dan bir şey ister misin Çilek?
Hayır.
Antalya'dan?
İstemem. Yeter ki tatiliniz uzun sürsün. O bana en büyük hediye.
Çocuklar siz onu aldırmayın hadi. Gidin güzel güzel vedalaşın hadi. Çilek, bu yaptığın çok ayıp.
Bence de Çilek.
Aman boş ver dede. Hadi şunlar görünmeden odamıza gidelim. Konuşur oynarız.
Afiyet olsun.
Suzan, Suzan hemen gidiyoruz. Kapıda taksi bekliyor. Hemen gidiyoruz Suzan. Hemen.
Aa, ne oluyor anne? Nereye gidiyoruz?
Yetişmediler.
Aa, bize mi? Niye?
Ay bir de niye diye soruyorsunuz. Babanızın son halini Suzan'a göstermeye.
Babamın mı?
Evet babanızın, ama sizinle konuşup kaybedecek vaktim yok. Bakın sizin peri olduğunuzu ben biliyorum ama Suzan bilmiyor. Suzan'a da ispat etmem lazım. Sizin babanız bir köpekti, şimdi kravatlı bir çocuk olmuş.
Ne?
Hem de çilek yaşlarında.
Avni, sen beni öldürecek misin? Kızın rahmetli babasından ne istiyorsun? Köpekle ne alakası var?
Ama onun babası köpekti.
Sayın müşteriler, az sonra size vereceğim rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür dilerim. Avni, yaktım seni Avni!
Neler oluyor?
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım.
Hayırdır Betüş Hanım, erkencisiniz.
Ya kafede işlerim bitti. Ben de öyle çıkıp geldim hemen. Çilek yok mu?
Çilek kime diyorum ben? Aç şu kapıyı, aç!
Ne oluyor?
Çilek'in kreşten bir arkadaşı geldi.
Bir ara Çilek'i öptü. Abim de çok kıskandı. Şimdi odada oynuyorlar diye abim kıyametleri koparıyor. Yani ille de gözünün önünde oynayacaklarmış.
Kimmiş bu?
Ay Tamer diye bir çocuk maşallah pek de tatlı.
Ha, ben bir bakayım.
Ceren, sen bu Tamer'in adını daha önce hiç duydun mu?
Yo.
Çilek aç şu kapıyı, aç şu kapıyı!
Bana bırak oğlum bir dakika. Çilekciğim kapıyı açar mısın kızım benim?
Betüş!
Annem!
Kızım hadi aç şu kapıyı lütfen.
Ne yapacağız dedi.
Aç aç, ondan sır çıkmaz.
Bir şartla abim gitsin.
Tamam peki. Cem, hadi sen sonra git, ben tek başıma hallederim.
Tamam.
Hadi canım.
Gitti mi?
Evet.
Bak burada kim var?
Merhaba Betüş.
Baba?
<laughs>
Betüş'cüğüm hani beni arayacaktın? Aa, periler aşkına. Ne olmuş burada? Herkes donmuş. Aa.
Sonra da gençlik iksiri içtik. Bu hale geldim. Dudu benim niye gençlik iksiri içmemi kabul etti bilmiyorum. Ama o Eda ona yaşlı dedi diye içti.
Aa. Aa. Aa.
Ama babacığım bunun cezası çok ağır, bilmiyor musunuz?
Biliyorum ama bir kere fani olmak için değer. Hem Perihan'a yakalanmazsak ceza da almayız değil mi?
Eninde sonunda haberi olur baba.
Hiç değilse o zamana kadar böyle kalalım Betüş, ne olur.
Ama babacığım...
Lütfen Perihan teyzeye bir şey söyleme anne. Yoksa dedem yine eski haline döner ve ben yine arkadaşsız kalırım.
Ama Çilekciğim biliyorsun.
Ama lütfen anne, lütfen. Bak ne kadar şeker, ne kadar şeker.
Periler aşkına Taceddin.
Lütfen anne, bak köpek olmasından daha iyi değil mi? Perihan teyze olanları öğrenince dedemi de alıp hemen Eda teyzemin evine gitti. Biz de peşinden. Orada anneannemi toprağı severken bulduk. Anneannem Perihan teyzeyi karşısında görünce neredeyse korkudan ölecekti. Perihan teyze gençlik iksiri içtiği için ona çok kızdı. Genç ve anneanne gibi görünmek için bunu yapmasına hiç gerek olmadığını söyledi. Ona cezaların en büyüğünü verecekti ki Eda teyzem müdahale etti. Anneannemin dedeme gençlik iksirini çocukluğuna dönsün de ömrü uzun olsun diye içirdiğini söyledi. İşte o zaman hepimiz çok duygulandık. Perihan teyze bunu duyunca onlara kıyamadı ve ceza vermekten vazgeçti. Ama anneannemle dedemi eski haline çevirip şatoya gönderdi.
İşte bu. Her şey normale döndü neyse ki. Hadi bakalım şimdi doğru şatoya. Sen de Taceddin'cim.
Hep senin yüzünden Dudu, hep senin yüzünden.
Şimdi ikisi şatoda birbirlerini yiyorlar.
Bana ihtiyarlık iksiri olmadığını söyledin, yapamam dedin.
Çünkü dedem Perihan teyzeden ihtiyarlık iksiri diye bir şey olduğunu öğrendi.
O yüzden başımıza bunlar geldi. Sen zaten bana ne zaman iyi bir şey yaptın ki?
30 yaşında görünme rüyası gerçekleşmeden yakalandığına çok bozuldu ve anneanneme çok kızdı.
Zaten burada kalmaya mahkum oldum. Hep senin yüzünden.
Bana gelince yine arkadaşım yok. Ama en azından ablamla abim yaz boyu bana kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.